Herkese merhabalar. Sizlere Diyarbakır'dan seslenmeye devam ediyoruz. Bozan Makine'ye de konuk olduk. Yanımızda işletmemizin müdürü Sidal Bey var. Ee, Sidal Bey merhabalar, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Ee, adım Sidal Sadık, Diyarbakırlıyım. Ee, Bozan Makine'ye e, yaklaşık beş aydan beri başladım. Ee, bu süreç içerisinde e, Diyarbakır'da e, üst ekipman olarak faaliyet göstermekteyiz. Tabii Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Bozan tarafından iki bin yılından beri e, faaliyet gösteren firmamız e, belediyeler olsun, özel firmalar olsun, e, araçüstü ekipmanları olsun, e, bu yönden hizmet vermekteyiz.
E, peki biz sizden hizmet alabilmek için nasıl ulaşabiliriz sizlere?
E, servisimiz yedi yirmi dört saat e, aktif olarak e, devam ediyor. E,
Peki ekibiniz kaç kişi, kaç kişilik bir kadroyla burada çalışıyorsunuz?
tabii kadromuz on dört ekiple çalışıyoruz. E,
on dört kişi, hepsi alanında uzman kişilerle burada hizmet vermektesiniz.
tabii hizmet vermekteyiz on dört ekiple birlikte.
Peki Diyarbakır'da kaç şubeniz var?
Diyarbakır'da yalnızca bir şubemiz var. E, ileriye dönük faaliyetlerimiz tabii ki olacak. Şube sayımızı da e, Güneydoğu Anadolu bölgesinde e, aktif olarak e,
Bu sayede Türkiye'nin her yerine hizmet vermiş olacaksınız.
aynen.
İnşallah da şubeleşirsiniz, büyürsünüz.
Amacımız o.
Peki ben sizlere çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Bizler çok teşekkür ederiz. Tekrardan hoş geldiniz.
Çok sağ olun. Evet efendim, Sidal Bey'le de görüştük, konuştuk. Onlar da hem belediyelerde hem de kurumsal birçok firma ile çalışıyorlar. Güvenden, kalitenin asla ödün vermiyorlar. Yakında da tüm seksen bir ilde hizmete girecekler. Onlara çok teşekkür ederiz bizi konuk ettikleri için. Hoşça kalın.